Ve şimdiden bu duygunun altında futbolcu da eziliyor, teknik adamlar da eziliyor. Hemen birdenbire bakıyorsunuz savunmaya geçiyorlar. Şimdi İsmail Kartal'ın son maçındaki demeçlerini bir şöyle aklınıza getirin falan filan diye kendisini savunmaya alıyor.
Vakit geçirdiler falan.
Aynı şey belki Okan Buruk da geri kaldığı zaman Okan Buruk'un bir büyük tarafı var, önemli tarafı var, çok değer verdiğim bir yanı var. Ben yapıyorum demiyor. Tek başıma ben götürüyorum bu işi demiyor. Diyenler vardı biliyorsunuz, Galatasaray'ın başında da bulundu. Başka takımlarda da kulüplerde de var. Ben demiyor, biz yapıyoruz diyor. Bizim içinde futbolcular da var, taraftar da var, işte yöneticiler de var. Ama yöneticiler şimdi nasıl İsmail Kartal'la Okan Buruk'un arasında bir gerginlik varsa, yani kişisel anlamda söylemiyorum, yarış gerginliği varsa aynı şekilde yöneticilerde de var. Yönetici çıkıyor diyor ki ikinci başkan, sayın ikinci başkanı Galatasaray'ın işte ne dedi, emeklilik ikramiyesi arıyor falan. Hop taşı attı. Mecburen öbür taraf taşı geri atıyor. Başlıyorlar didişmeye. Bu neden? Bu gerginlikten dolayı doğuyor. Yani ve bizi de, ben o konuyu çok konuşmak istemiyorum. Çünkü onların o taşlamalarının zemini olmak istemiyorum ben. Yani nerede atışıyorlar? Kamuoyu önünde. Biz de kamuoyunun şey değil miyiz? Ya aynası değil miyiz?
Sonra medya yaptı deniyor. Evet.
Ben konuşuyorum, biz konuşuyoruz. Onların didişmeleri gündem oluyor. Niye olsun kardeşim? Ben istemiyorum ki o didişmeyi. Niye? Çünkü çok büyük camialar, çok büyük kitleleri etkiliyorlar ve toplumsal barışı bozuyorlar. İnsanlar birbirlerine giriyor altta. Yani elbette 40 milyon, 30 milyon birbirine girmiyor ama yani 300 bin, 500 bin giriyor birbirine yani. Düşünsel olarak kavga, yani sosyal medyada atıyor.
Hele sosyal medyada.
Aslında sosyal medyanın olması bir deşarj olarak faydalı da biraz da yani. Orada boşalıyorlar.
Evet doğru.
Yani yoksa gırtlak gırtlağa girerler sokaklarda.
Evet, o açıdan iyi ki var, doğru.
Yani bu gerginliği taşıyabilecek olgunlukta bir ulus olmadığımızı gözlüyoruz maalesef.
Evet.
Yani hakemler mesela, ne bileyim, demin programa girerken neyi konuştuk? Neydi? Kayseri Beşiktaş maçındaki hakem konuşulmadı, tartışılmadı, oh be dedik. Yani aslında bu normal bir şey olması lazım değil mi? Biz onu çok gündem yapıyoruz. O zaman hep böyle olsun diye o beklenti içinde olduğumuz için onu takdir ediyoruz. Yani Fenerbahçe Galatasaray arasındaki bu yarış, ben hep şunu istedim. At başı gitsin. İkisi de maçlarını kazansın. Birisi berabere kalırsa o da kalsın. Öteki yenilirse o da yenilsin. Hiç puan farkı şey etmesin. Hatta averaj farkı da birbirine yaklaşsın. Onu istiyorum ne zamana kadar? Sondan ikinci maça kadar. Orada birbirleriyle oynayacaklar, hesaplaşsınlar. Bu iş bitsin.
Evet. Onun kalbi olan izlemesin zaten. Bir son dakikamız daha var. Rıza Kayaalp Avrupa ikincisi oldu sevgili seyirciler. Milli güreşçi 130 kilo finalinde gümüş madalyanın sahibi oldu. Tabii bizi altın madalyalara alıştırmıştı. Ama madalya madalyadır. Kendisini tebrik ediyoruz. Şimdi yayıncı kuruluşta maç sonu Tadic'in röportajını izledim. 35 yaşında bir oyuncu. Nerelerde oynamış? Şampiyonlar Ligi yarı finali var.
Daha çok genç ya.
Neler neler.
Çok genç daha.
Öyle mi diyorsun?
Tabii.
<laughs> Peki.
Çocuk, çocuk.
Tecrübeli bir oyuncu. Röportajını bilmiyorum, dinleyebildiniz mi? Mikrofon tutuldu kendisine. Soruyu sordu muhabir arkadaşımız. Başlayamadı sözlerine üzüntüden. Ben dedim hani bekliyorum konuşsun diye, sağa bakıyor, sola bakıyor, önüne bakıyor, iç çekiyor.
Vah.
Yani Kemal abiye de soracağım. Levent Tüzemen'e göre Fenerbahçe biraz fazla mı acaba moralini bozdu bir beraberlikle?
Çok normal ama bak şimdi şunu bahsetmek istedim. Şimdi temin sana bir Galatasaray takımı saydım Başakşehir maçında. Sanchez ve Kerem Demirbay dışındaki 9 oyuncu şampiyonluk yarışındaki oyuncu değil mi?
Geçen sezon şampiyonluk yaşamış oyuncular, evet.
Yaşamış oyuncular. Yani bu atmosferi bilen, eğer bir sıkıntı o zaman ayağa kalkan, motive edebilen bir oyuncu.
Hı hı. Evet.
Şimdi Fenerbahçe'nin 11'ini yazdım. Livakovic, Mert Müldür, Djiku, Çağlar, Ferdi, İsmail Krunic, Cengiz Ünder, Szymański, Tadic, Dzeko. Ferdi ve İsmail dışında 9 tane oyuncu bu işi yaşamamış ya, yeni oyuncu.
Geçen seneden farklı, evet.
Evet. Bunları kim motive edecek? Soruyorum ben sana.
Ama bence Dzeko'nun, Tadic, bunların motivasyonu fena değildi yani.
Kim motive edecek? Hayır, ben nereden biliyorsun? Sorun bence ondan kaynaklanıyor. Ben şunu söylemeye çalışıyorum. Sen Galatasaray'ın 9 tane oyuncusunda Zaha, Tete ve Ndombele'yi kalkıp da kulübede oturtuyorsan, oyuncuya gösteriyorsan, şimdi 4 gol atmış Batshuayi öbür maç 11 başlamıyorsa futbolcu sıkılır ya. Ben ne yaptım der yani, 4 gol atmak suç mu?
Peki İsmail Kartal'ın bunu yaptığını düşünelim.
Tabii mesela yani tabii yani hayır olabilir.
Dzeko'yu yedek bıraksa bu sefer şu an 1 yükleniliyorsa 10 yüklenilecek yani.
Sonradan belki sonra oyundan çıkardı, yine eleştirildi. 12 orta var dedi. Şimdi ben şunu söylemeye çalışıyorum. İsmail Hoca eğer kararlarında yani özgür hareket ediyorsa bazı oyuncuların gitmesine mesela izin vermezdi. Son haftaki maça bakalım. Oyuna giren kim? Crespo ile Emre Mor. Ne oldular? İkisi de gitti.
Attığı golden sonra yere göğe sığdıramadılar Lincoln'u.
Evet, o da gitti.
Lincoln gider mi bazı oyunculardan dolayı?
Yani
Gitmez. İhtiyaç duyulan bir oyuncu mu Lincoln? Sonucu değiştirir, orta yapar, frik atar. Değil mi? Çalım atar, final pası verir. Tadic'in yerine de oynayabilir. Oynayabilir.
asıl yeri oralar zaten.
Tadic benim için çok değerli bir oyuncu ama eğer Tadic'te bir sıkıntı var, dinlenmesi gerekiyorsa Lincoln orada oynayabilir. Bu tercihler kimin tercihleri mesela belki. Şimdi son maça bakıyoruz. Oyuna kimi aldı? 12 orta yapıldı. Kent'i aldı.
Kent'i aldı.
Kent nerede şimdi?
Listeye yazılmadı.
Pardon.
O da onları da konuşacağız.
Şimdi buna bakalım.
Evet.
Örnek veriyorum. Zayt'ın kalmasını isteyen en çok isimlerden biri İsmail Hoca'ydı. Yani bazı konularda bak İsmail Hoca bugün özgür iradesi hareket etse bazı oyuncular tıpkı Galatasaray'daki kulübede oturur.
Kimler?
Szymański iyi değil şu anda.
Haftalardır düşüşte.
Yani görünen tablo bunu söylemedi. Dzeko Batshuayi formdaysa o geçer onu. Eğer formdaysa atıyorum Lincoln gelmişse sana dönmüşse bütün takım sevinmişse o zaman Tadic de kulübede oturur. Ama sen eğer ki ben Tadic ve Dzeko oynatıp Tadic oyundan çıkıp hareket yaptı. Dzeko pardon. Ertesi gün yine 11'de başladı. Mesela buralarda hoca bence bu baskıyı kıramadı. Ya Okan Buruk bu baskıyı kırdı diyorum. Oyuncular konusunda. Ya diyor ki yani Zaha ilk 11 oynatmam kardeşim diyor mesela. Ziyech de gelse sonradan girecek oyuna. Tete de aynı. Ndombele son dakikada giriyor. Kaçta girmiş oyuna bilmiyorum Ndombele. Ama gerçek olan bir şey var. Bence İsmail Hoca'nın söylediğim hikaye, İsmail Hoca'da bunu otursan aynı şeyleri söyler.
88.
İddia ediyorum. Çünkü İsmail Hoca kendi takımı biliyorsun ikinci yaptığı takım kendi takımıydı. Oranın en flash oyunculardan bir tanesi Serdar Dursun'du.
Evet.
Niye mesela Serdar Dursun girmiyor aldın? Kafa topları hakim olan.
Tribündeydi o galiba.
Tamam ama yani niye aldın tribünde oturmak için değil.
Evet.
Aktarmak istedim yani kafa toplarında etkili.
Hı hı.
Galatasaray maçında Karagümrük Galatasaray maçı iyi oynadı biliyorsun.
Evet.
Biliyorsun bir tane topa vurdu, offside'de olmasaydı maçın skoru farklı bir noktaya gidiyordu, bitiyordu.
1-1 bitiyordu, evet.
İşin gerçeğini konuşursak bence İsmail Hoca'nın bu baskıyı kıramadığını gösteriyor. Yani bazı futbolcularla ilgili net karar verin. Birdenbire geldin. Şimdi mesela Çağlar'ı aldın. Çağlar şeyin arkadaşı Cengiz'i birdenbire savunmaya koydun. Çağlar Atletico Madrid'de oynamıyor.
Maç eksiği çok.
Var. Bir ikincisi Djiku'nun yanında belki Serdar oynayacak. Oynayabilir.
O da
Evet, Serdar da
Oynadı.
senin futbolcular için verdiğin örneğin bir örneği oluyor aslında.
iyiyken bir anda kesildi.
Okan Buruk bir yıl önceki şampiyon takımın hocası. İsmail Kartal da ilk defa bu işi oynayan hoca oluyor yani, değil mi?
Ama daha evvel şampiyonluğa kovalamış bir hoca.
Ama şampiyon olmamış yani.
Evet. Tamam olsun.
Şimdi nasıl sen diyorsun 11 oyuncunun 9'u geçen yıl şampiyon olan oyuncular.
Evet.
Ama geçen 9 oyuncu şampiyon olan oyuncular aynı zamanda başlarındaki Okan Buruk da şampiyon olan hoca. Ama İsmail Kartal'da o yok. Belki onun gerginliğini yaşıyor.
Olabilir. Bir de şu gerçek var Güven abi. Örnek veriyorum. Yani ben Kerem'i kesip Zahil'e başlamıyor. Zahil sonradan alıyor. Barış'ı kesebilirsin. Veya diyelim ki sol bek yaparsın Berkan'ın yerine. Oraya da Tete'yi koyarsın. Bunları yapmıyor. Kim formda yakalamışsa bu takımı kullanıyor. Doğru, bu artık final haftalarına girmişse 13 hafta kalmış. 13 haftada şampiyonun refleksini göstermiş takımla oynamak, skoru elde etmek çok daha doğru. Ondan sonra öbür oyuncularla takviye olarak onları kullanmak çok daha doğru. Bence burada mesela ben Batshuayi'nin Fenerbahçe'de yeterince kullanıldığını düşünmüyorum.
Bir de gerginliği mesela İsmail Kartal'ın gerginliğinin bir örneği daha var. İki kere geldiler, iki gol attılar diyor. Fenerbahçe 55 kere girmiş rakip ceza sahasına. Onlar da iki gol atmış. Neden atamadığının açıklamasını yap o zaman.
Evet, tabii.
Değil mi? Oradan bakmıyor olaya böyle. Yani o bir gerginlik İsmail Kartal şu anda.
Mesela bence de ya, çünkü bir de kolay eleştiriyor camia. Mesela bütün okları şeye batırdılar, İsmail Hoca'ya batırdılar. Niye Dzeko çıktı diye. Kent girince orta. Doğru, belki haklı olabilir, bilemem ama şimdi eğer rakibin tamamen kapandığı bir süreç içerisinde dediği gibi Güven abi, orta yapılan oyuncu varsa, yapan oyuncu varsa, bu yapan 12 tane orta var da kafa vurulamamışsa demek ki takım Dzeko'yu aramış. Ya, veya Serdar Dursun'u alma şansı olsa, tribünde olmasaydı çok daha büyük avantaj olur.
Evet.
Ben bu şartlarda kadroların iki hoca üzerindeki yapılan baskıyı sezon başında dile getirmiş bir insan olarak Okan Hoca bu baskıyı çıktı. Özgür iradesiyle bu kadroları yapmaya devam ediyor. Kimse imtiyaz tanımıyor. Ama ben İsmail Hoca'nın bu kadro oluşumunda özgür hareket etmediğini, bazı oyunculara fazlasıyla imtiyaz tanıdığını düşünüyorum.
Şu anda buna cesaret edemediğini söylüyorsunuz. Peki.